Ye, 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 ye. Rap bu sefer rap geliyor. Ye, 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 ye. Tutunduğumun dal kopuyor, hayatta geçirilmez, oluyorsun gene, sıkıntı gene sarıyor, ruhumdan uzaklaşmıyor. Ayrıldığın vaktinde olmaz, sessiz olmaz, yaşamaz dönersen bir gün eski günlere bulunmaz. Hayatımda feragınlar kurdun, mutlu mu oldun, kalbinden bu sevgi karşısında sorgulandı, soruldun. Hayat kısa, gel barışalım, artık pişman olmamak için, ölüm yakın belki, gel artık pişmanlık olmamak için. Sensiz geçer artık benim bekler nerelerde, senin için ölürüm diyenler hangi, nereler seni anlar, asla bırakıp gitmem diyen melekler hangi cehennemdeler, bana söylersin bunlar. Sensizliğe adım atarken sakın daha düşme, kayıp kalbime gene döner sol tarafa yap, yaptırdın sen de anıt. Hiç unut umurumda olmazsan da yıllar önce öldüm. Kader beni de inanet mezarlığa gömdü. Aklına gelmedin, belki unuttun beni çoktan. Yıktığın bu yaşantıma topluyorsun sokaktan. Şakaya karışır ihtiyarını yakın günündeyim. Elim kolum bağlı kaldı. Azrail önündeyim. Son bir adım damla gözlerimde ölüm yönündeyim. Umutsuz bu beklemeli yarını ben emin değil. Bazı hasretler vardı. Çekirdekler jileti şehri önemli eylemlerde belirsin ki gönlümün sokaklarında gibi zamanda mutluydun. Sen gidince yapabildiğiniz kaldın kururdun. Aklımı fikrimi sorunlar anlıyor. Melekler intihar ediyor. Suçlu benmiş gibi bakıyor. Duygulu pırasanda saplandı. Hançer sırtıma bana bir ümit versen alırım. Dağları karşıma hayatımı zindan içine tutulmuştun. O gözlerine eskiden kaldı. Anlamlarına akla geçilen ağlarız. Sensizliğe ruhum alışır. Sanma yok olsa olmaz.